İlişkilerde en çok sorulan soru şu: Ben diliyle duygularımızı suçlamadan nasıl anlatırız? Hadi gelin şimdi bunu yedi adımda keşfedelim. Genelleme yerine somut gözlem paylaşmak, suçlamayı azaltır ve konuşmayı güvenli bir zemine taşır. Böylece ilişkiyi yumuşatır. Kendi duygunu sahiplenerek ifade etmek, saldırı algısını düşürür ve karşındakinin seni dinlemesini kolaylaştırarak bağ kurmayı güçlendirir. Belirsiz serzeniş yerine açık ihtiyaç dile getirmek, anlaşılmayı kolaylaştırır ve ilişkide karşılıklı güveni artırarak sağlıklı iletişim kurar. Şikayet yerine yapıcı rica sunmak, diyaloğu yumuşatır ve çözümü mümkün kılar. İlişkiyi gerilimden işbirliğine taşır. Empati katarak konuşmak, karşı tarafı suçlamaktan uzaklaştırır, işbirliği kapısını açar ve bağı daha derin, güvenli kılar. Geçmişi açmak yerine şimdiki duygunu ifade etmek, tartışmayı büyütmez, çözümü şimdi ve burada mümkün kılar. Duygunu yargısız ifade etmek, aşağılamadan konuşmayı sağlar. Bu yaklaşım bağı onarır ve çözüm kapısını aralar. Artık gördük ki ben diliyle duyguları suçlamadan anlatmak mümkün. Peki siz bu yedi adımdan hangisini hayatınıza katmak istersiniz? Yorumlarda paylaşın.
Mutlu bir gelecek güçlü hayatla başlar. Daha fazlası için sen de aramıza katılmaya hazır mısın?
Haydi şimdi Güçlü Hayat YouTube kanalımıza abone ol. Biz buradayız, seni de bekliyoruz.
Tüm yollar kendine çıkar. Anladığında yeniden başlarsın.